Merhaba örgü severler. Hlltas YouTube örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu görmüş olduğunuz sevimli kitap ayraçlarının nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Bu ayraçları sevdiklerinize, özellikle kitap okumayı seven arkadaşlarınıza hediye olarak örebilirsiniz. Çocuklarınıza örebilirsiniz. Ee, İstediğiniz amaçla kullanabilirsiniz. Bence çok güzel örgü bir hediye olacağını düşünüyorum. Sevdiğiniz bir arkadaşının yanına giderken özellikle elim boş gitmek istemeyip ne götürsem diye düşünüyorsanız böyle bir ayraç gayet güzel bir hediye olabilir. Evet, şimdi yapımına geçelim. İlk önce ben bu ördüklerimden bahsedeyim. Bakın bunlar farklı iplerle ördüm. Şimdiki öreceğimi de yine farklı bir iple öreceğim. Siz de ip tercihinizi ona göre yapabilirsiniz. Şu koton iple örüldü. Bakın bunu koton iple ördüm. Şu Nako'nun pırlanta ipiyle örüldü. Bunlar biraz daha iri duruyor. Daha tok duruyor. Bugün ise e, Diva iple öreceğim. Alize'nin Diva ipiyle öreceğim. Ben bu Alize'nin Diva ipiyle daha önce beş altı tane örmüştüm. Dediğim gibi hediyelikti. Ben müşterilerime gönderiyordum. E, kargoların içine birer tane koyuyordum. Geçen birkaç sene evvel diyeyim. Örmüştüm birkaç tane. Bu da çok güzel ve de zarif oluyor. Bugün bununla öreceğim. Bitmişinde bunun da nasıl durduğunu görmüş olacaksınız ve istediğinizi istediğiniz ipi tercih edebilirsiniz bu şekilde. Hemen modelimizi anlatmaya başlayayım. Ben şimdi içe bu açık renk maviyi kullanacağım orta kısmına. Kenarına da lacivert kullanacağım. Hem farklı bir tonlama yapmış olalım. Farklı farklı deneyimlerimiz olsun. Hangisini seversek onu kullanırız. Şu orta kısımdan başlıyoruz. Ben bunu ipi kalındı. Kalın olduğu için sihirli halka yaparak başladım ama bunda bu ip ince olduğu için zincir çekerek başlayacağım. Evet, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Geldim halkamı birleştirdim. Bakın halka yaptım, birleştirdim. Şimdi bunu bir, iki, üç zincirle yukarıya çıktım. Şu e, ipimizin ucunu yürüteceğiz burada ve gizlemiş olacağız. Tığıma bir kez doluyorum ve üç defa da çekiyorum. bir, iki, üç. Tığımı ipimi doladım, battım. Birinciyi tek, ikinciyi çift, üçüncüyü çift, yani üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi buraya zincirin haricinde on yedi tane üçlü trabzan doldurup gelelim.
Evet, on yedi tane trabzanımı yaptım. Bu arada hanımlar tığım hakkında bilgi vermeyi unuttum. Ben bunu iki numara tığ ile örüyorum. Diğer bu pırlanta ip olanı ve de koton ipi iki buçuk numara tığla örmüştüm. Bunu da ayrıca belirteyim. İçindeki zincir sayısını dokuz, sekiz elinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben buna şu anda dokuz tane çektim ve başladım. Şimdi bunu halkamızı şuradaki başladığımız zincirin tepesine batarak bir zincir kaydırmayla bunu buraya sabitliyorum. Ayrıca şu ipi de yürütmeye devam ediyorum. Gizliyorum bir yandan. Bu diva ip biraz kaygan bir ip olduğu için mümkün olduğu kadar biraz uzun pay bırakıp uzun uzun saklamaya çalışıyorum. Çünkü ipin kayganlığından dolayı sökülecek gibi geliyor. O yüzden ben biraz sağlama alayım diye uzun uzun devam ediyor, saklıyorum ipimi. Evet, şimdi halkamızı birleştirdik. Geldik. Şuradaki şu an şu orta kısmımızı ördük. Şimdi geldik ikinci sıramız şuradaki ilk delikleri yapmaya. Bunu zincir kaydırmayla birleştirdikten sonra bir, iki, üç tane zincirimi çektim. İpimi doladım. Bakın ilk önce şuraya bir tane ikili trabzan yapacağım. Hemen şu birinci trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Biraz da netleştireyim şöyle yukarıdan. Birinci, şuradaki zincir görünümlü yerlerin şu arka tarafındaki dalına batıyorum. Buraya bir tane ikili trabzanımı yaptım. Şöyle ben arka dala batacağım zaman şöyle arkada şu bu dala batıyoruz. Bakın bunu çekince şöyle uzun uzun gevşek duruyor. Ben şurada arkadan küçük bir püf noktası söyleyeyim size. Arkadan da e, ipin bir teline batıp sağlamlaştırmaya çalışıyorum. Evet, bir tane ikili trabzanımı yaptım. Bir, iki zincirimi çektim, ipimi doladım. Tekrar bir sonraki trabzanın yine arka dalına batıyorum. Buraya da bir tane üçlü trabzan yaptım bu defa. Bakın birinciye ikili trabzan, araya iki zincir çektim. Sonra üçlü trabzan yaptım. Bir, iki zincir çektim yine. Bu defa ipimi iki kez doladım. Bir sonrakine ikili trabzan yaptım. Pardon, dörtlü trabzan yapıyorum. İpimi iki kez doluyorum. Dört defa da çekiyorum. Yani trabzanlarımızın boyunu gittikçe biraz uzatıyoruz. Tekrar bir, iki zincir. Bu zincir sayıları eğer kasma yaparsa artırıp eksiltebilirsiniz, ayarlayabilirsiniz onu. Ben şimdi pırlantayla iki zincir çektim. İyi denk geldi. Alize ile daha önce yapmıştım, kaç çekmiştim hatırlamıyorum ama bunu da şu an iki ile yapacağım. Eğer kasma yaparsa zincir sayımızı artırırız tekrar. Tekrar iki kez doladım. Sıradaki trabzanın yine arka dalına batarak buraya da bir tane dörtlü trabzanımı yapıyorum.
bir, iki zincir çektim. Tekrar iki kez doladım. Yine bir sonraki trabzanın arkadaki dalına battım. Ve yine dörtlü trabzanımı yaptım. Şimdi burada bakın şöyle göstereyim. Şuraya ikili trabzan, ilk başlangıçta bir tane ikili trabzan, sonra üçlü trabzan, sonra üç tane dörtlü trabzan yaptım. Bundan sonra tekrar üç tane üçlü trabzan yapacağım. bir, iki zincir çektim. İpimi doladım. Bir kez doladım. Yine sıradaki trabzana, her trabzanın tepesine batacağız. Tekrar üçlü trabzan yaptım. Bir, iki kez doladım. Bir kez ipimi doladım. Yine üçlü trabzanımı yaptım. Bir tane daha yapacağım. İpimi doladım. Ve üçüncü üçlü trabzanımı da yapmış oldum. Şimdi orta kısma geldik. Burada ipimi tekrar iki kez, pardon, tekrar iki kez zincir çektim. İpimi iki kez doladım. Buraya birazcık uzun yapmak istiyorum. O yüzden buraya dörtlü trabzan yapacağım. Şimdi burada artık e, kalp motifimizin tam orta kısmına gelmiş olduk. Araya bir, iki zincir, üç zincir çektim. Bakın yani tam ortamız nere? Burada şurası. Tam şuradakini yaptım. Bakın. Şimdi geldik, bundan sonra da aynısının buradakini aynısını bu tarafa uygulayacağız. Şimdi son dörtlü trabzan olarak yaptığım trabzanın tepesine bir tane de diğer yarı için aynı noktaya iki kez batacağım. Buraya da bir tane dörtlü trabzan yaptıktan sonra motifimin bu tarafta uyguladığım sayıları tekrar diğer taraf için de yapacağım. Yine aralarda iki zincir çekeceğim. Şimdi burada üç tane üçlü trabzan, aralarda iki zincir. Bu arada hanımlar, kanalıma abone olup videolarıma destek olursanız sevinirim. Biliyorsunuz ki abone olmak ücretsiz. Evet, üç tane üçlü trabzan yaptıktan sonra üç tane de dörtlü trabzanımı yapıyorum.
Evet, dörtlüleri de yaptım. Tekrar iki zincir. Şimdi ne yapmıştık burada? Şurada başlangıçta şurada bir tane üçlü trabzana geldik. Buraya da bir tane üçlü trabzan yapacağız. Sonra yine sonuncuya ikili trabzan yapacağız. Yani her tarafta dokuz tane trabzanımız olmuş olmalı. Hemen sayalım. Şurada iki, dört, altı, sekiz, ortadaki dokuz, iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. İki tarafı da eşitledik şu anda. Şimdi tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Şurada ortada şu zinciri, ilk zincir başladığımız kısma bunu zincir kaydırmayla küçük, fazla belli olmayacak şekilde bunu buraya sabitliyorum. Evet, bakın iki sıramız bitti. Kalp şeklimiz biraz oluşmaya başladı. Şimdi buradaki boşluklarımıza sık iğne dolacağız. Şu sık iğne sırasına geldik. Her boşluğa iki tane sık iğne yapıyorum. Bir tane de tepeye batıyorum. Toplamda üç oluyor. Boşluklara iki tane, bir tane de trabzanın tepesine batıyorum. Toplamda üç tane sık iğne yaparak tam şu orta kısma kadar hemen hızlıca gelelim. Evet, şimdi kalbin tam uç noktasına kadar geldim. Uçtaki boşluğa, şurada dört, iki tane dörtlü trabzan yaptığımızın arasındaki zincire üç tane sık iğne doldurdum. Onun haricinde bir değişiklik yok. Tekrar diğer tarafta aynı şekilde sık iğnelerle tamamlayıp gelelim. Evet, şimdi kalbimizin sık iğne sırasını tamamladık. Geliyorum şimdi şuraya, şu tam orta noktaya batarak bunu buraya, hatta şunu şöyle sabitleyelim hanımlar, daha az belirgin olsun. Şöyle tığımı ipimden çıkarıyorum. Şöyle şuradan şu ortaya batıyorum. Bakın bu ilmeği tersten alacağım. Biraz geriye çevirmiş oldum. Şimdi bunu burada bir iki zincir çektim. Biraz daha az potluk oluyor bu şekilde yapınca bazen. Yani modeliniz kaldırıyorsa bu şekilde yapabilirsiniz. Diğer kalın ipte çok e, belirgindi. O yüzden öyle yaptım. Bunu da böyle yaptım. Şimdi iki zincir çektikten sonra ipimi doluyorum. Bakın şuradaki hmm, nasıl diyeyim? Şurada ilk başlangıçta zincirin üstüne iki tane sık iğne yapmıştık. Onun tam ortadaki sık iğnesine bir tane ikili trabzan yaptım.
Şu şekilde. Yani şuradaki birinci boşluğun ortasındakine bir tane ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım. Şimdi bu direğin tepesinde olan sık iğneye batıyorum. Buna da bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. İpimi doladım. Bir sonraki direğin tepesine bir tane yine üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi üçlü trabzanlarımızı yaparak şuradaki ortaya kadar gelelim. Her direğin tepesine bir tane üçlü trabzan yapacağız. Aralarda üç tane zincir. Evet, bir kenarı bitirdim. Üçlü trabzanların tam ortaya geldim. Yine üç zincirim çekili. İpimi bu defa iki kez doluyorum. Uç kısmının biraz sivri olması için. Buraya dörtlü trabzan yapacağım. Geliyorum şuradaki tam ortaya üç tane sık iğne yapmıştık. Tam ortadakine dörtlü trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir, bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım. <clears throat> İki kez doluyorum yine. Aynı noktaya bir tane daha dörtlü trabzan yaparak kalbimizin diğer yarısına geçmiş oluyoruz. Tekrar bundan sonraki kısım yine bu taraftaki gibi her trabzan tepesine üçlü trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Aralarda üç tane zincir. Hemen bunu tamamlayıp gelelim. Evet, şimdi diğer yarının üçlü trabzanlarını da tamamladım. Geldim, bakın şuradaki başlangıçta burada bir tane ikili trabzan yapmıştık zincirden sonra. Şimdi şuradaki boşluğa buraya da bir tane aynı şekilde simetrisi olacak şekilde bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir, iki zincir çektim ve artık ipimi buraya, şu merkez noktaya tekrar sabitliyorum. Şimdi mavi ipimizle işimiz bitti. İpimi kesiyorum. Evet, iç kısmını ördük. Bu şekilde oldu. Şimdi geldik şuradaki kenar oyasını yapmaya. Bunun için ben bunda lacivert ipi kullanacağım. Evet, şimdi kenar oyasına geldik. Şurada başlangıçtaki iki zincirimiz vardı en başta duran. Oradan başlıyoruz örmeye. Buraya hemen bir tane tığımı batırıyorum. İpimi aldım. Şöyle bunu Bir tane sık iğne yaptım. İpimi şöyle sabitlemek için çevirdim. Yanına hemen bir tane daha sık iğne yaptım. Şimdi bu ipi böyle burada yürüteceğim. Şuradaki başlangıçtaki iki zincirimizi iki tane sık iğne yaptım. Şimdi bir sonraki boşluğa geçiyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi doladım. İkili trabzan yaptım. Yanına hemen bir tane daha ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Ve aynı boşluğa bir tane sık iğne yaptım. Bu şekilde. Tekrar söylüyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Hemen atlıyorum. Şu direklerin tepesine batma yok. Bir sonraki boşluğa ilk önce bir tane sık iğne, bir zincir çekiyorum. Bu zincir de sık iğneden sonra ikili trabzan yapacağımız için onun boyu biraz uzun. Sık iğne yap, şey, bu zinciri çekmezsek biraz şu şeyimiz içe doğru kıvrılabilir. Güzel bir e, oval bir görüntü olması için bir zincir çekiyorum. Sonra ipimi doladım. İkili trabzanımı yaptım. Yanına bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Sonra bu defa inişe geçtik. Tekrar bir zincir çektim. Bir tane sık iğne yaptım yanına. Yani her boşluğa dört tane, dört kez batıyoruz. Sağında ve solunda birer sık iğne, arada orta kısmında ise iki tane ikili trabzan var. Hemen bir sonraki boşluğa geçiyorum. Aynı şekilde bir zincir çektim. Yanına iki tane ikili trabzan yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Bir tane sık iğne yaptım. Şimdi bakın şurada biraz oyamız değişecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesini bu şekilde tamamlayıp gelelim. Evet, yedi tane kenarımı yaptım. Yani yedi boşluğu doldurduk. Şimdi şurada son üç tanesini biraz daha küçük kabarcık, tomurcuk yapacağız. Bunun için bir sonraki boşluğa geçiyorum. Buraya iki tane sık iğne yaptım yan yana. Sonra bir, iki, üç ve de dört zincir çektim. Geliyorum şurada son yaptığım sık iğnenin tepesine batıp bunu buraya sabitliyorum. Sonra yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Yani her boşluğa bu defa üç sık iğne yapmış oldum. Bir sonrakine atladım. Yine bir, iki sık iğne yaptım. bir, iki, üç tane, üç, dört tane zincir çektim. Sık iğnenin tepesine battım. Bunu sabitledim ve yanına bir tane daha sık iğne yaptım. Bir sonrakini hemen yapalım. iki zin, iki sık iğne, dört zincir.
Tepeye batıyorum. Yanına bir tane sık iğne. Şimdi geldik tam uç sivri kısma geldim. Buraya hemen iki tane sık iğnemi yapıyorum. Araya bir iki zincir çektim. Aynı noktaya, boşluğa tekrar iki tane sık iğne yaptım. Evet, şimdi burada artık yarı kısmı tamamlandı. Örgümüzün diğer yarısına da buradaki yaptıklarımızın aynısını yapıp tamamlayalım. Evet, sonuncuyu da yaptım. Geldim şuradaki birinci boşluğumuza. Burada da iki tane sık iğnemiz vardı. Başlangıçtaki gibi. Şimdi burada kalbimiz artık bitti. Bunu buraya sabitleyeceğim. Bunu buraya eğer bilmiyorsanız bu şekilde normal bir sık iğne yaparak sabitleyebilirsiniz. Ben şimdi burada farklı bir teknik uyguluyorum. E, motif birleştirirken e, düğümünüz görünmemesi için gizli bir teknik var. E, onu şimdi burada anlatırsam bu koyu renk ip olduğu için görünmeyecektir. Onunla ilgili videom var kanalımda. Linkini sağ, sağ üst köşeye bırakıyorum. Oradan isterseniz bakabilirsiniz. Şimdi ben burada normal sık iğne ile birleştireyim hadi. Bu şekilde birleştirdik. Artık ipimizi buradan kesebiliriz. Bakın şuradaki şu çıkıntı kısmı var ya, bakın şurada küçücük bir çıkıntı oluyor mutlaka. Bu ip ince olduğu için çok belli olmuyor ama şöyle kalın iplerde hoş durmuyor. Bakın bunun ek yerinde hiç belli değil. Arkasından gizliden bunu sabitliyorum. İşte bunun tarifi kanalımda var. Dediğim gibi örgü teknikleri adlı oynatma listesinden bulabilirsiniz. Dediğim gibi linkini de sağ köşeye bırakacağım. Şimdi bu ipimizi arkada saklayacağız. Bir şekilde bunu saklamamız gerekiyor. Daha sonra saklarım ben. Şimdi geldik. Kalbimiz bitti. Bakın şimdi diva ile örülen, bu da nako pırlanta ile örülen, pırlanta ve koton iple örülen aynı boyutlarda. Pırlanta biraz daha böyle sert tok duruyor. Diva biraz daha yumuşak duruyor. Artık daha zarif, daha minik duruyor. Hangisini severseniz onu yapabilirsiniz. Şimdi geldik. Şuradaki kordonu nasıl yapıldığını anlatacağım size. Kordonu nasıl ekleyeceğimizi de hemen gösterelim.
Kordon için hangi renkte yapacaksınız? Ben şimdi bunu şuradaki maviyle yapacağım. Şöyle bir miktar ipinizi alıyorsunuz. Yaklaşık bir altmış yetmiş santim. Şuna bu uzunluk için bu ipten yetmiş seksen santim civarında kesmiştim. Şimdi bu biraz daha ince ip. Bunu da artık test edeceğiz, göreceğiz. Şöyle şu kadar kesiyorum. seksen santim civarında. Fazla olsun, eksik olmasın. Fazlasını ucundan kırpabilirsiniz. seksen santim civarında. Şöyle dört tane ip kesiyorum. dört de olabilir. Biraz daha kordonunuz kalın olsun derseniz beş de yapabilirsiniz. İstediğiniz sayıda onu ayarlayabilirsiniz. Sayısı arttıkça kordon kalınlaşacaktır. Şunu, bunun kalınlığını sorarsanız bunda üç tane kestim. üç kat yaptım yani. Şimdi bunu da dört kat yapacağım. İp biraz ince olduğu için. Tabii ipim de inat ediyor, sürekli dolaşıp duruyor. Şöyle bir kat daha alalım. Ben şimdi dört katla yapayım. Eğer size ince gelirse, kalın gelirse ona göre kat sayısını bir tane artırır ya da eksiltebilirsiniz. Şimdi bunu buradan kesiyorum. dört kat yaptım. Şurada bir ucu sabit tutacaksınız. Elinizde ya da bir yere sıkıştırabilirsiniz. Bir ucu bir yerde sabit bir şekilde tutmanız lazım. Daha sonra diğer ucu, ben şimdi burada masada deneyeceğim ama olacak mı bilmiyorum. Ben dizimde yapıyorum. Bir uç sabit, bunu hiç kaydırmıyorsunuz, döndürmüyorsunuz. Bu sabit duracak. Diğer ucu da şöyle şöyle yuvarlayın. Bunu dizinizde yaparsanız çok kolay bir şekilde yaparsınız. Şöyle bayağı bir iyice sıkılaşıncaya kadar bunu böyle yuvarlayacağız. Ama bunu hiç bırakmayacağız elimizden. Şöyle döndürüyorum. Şöyle şöyle bir şeyler de yapabilirsiniz. Yani maksat aynı yönde bunu çevirmek maksadımız. Bunu gergin bir şekilde tutup dizinizde yaparsanız kolay oluyor. Şimdi ben burada siz görmeniz için masada yapıyorum. Biraz bunu çevirip gelelim.
Evet, şimdi bunu iyice büktüm. Şu anda iki ucu da sabit elimde tutuyorum bırakmadan. Şimdi tığımızı alalım ve de modelimizi alalım. Bakın bu hemen kendini salıyor. Kordon olmak için artık kıvrılıyor. Bunu bakın şurada, şimdi yanımda bir yardımcım olsa daha iyi olacak ama şu tam ortadaki iki zincir çekmiştik, bir boşluk bırakmıştık ya, oraya tığımı batırdım. Şunu açayım tekrar. Şimdi geliyorum bunu o batırdığım yerden evet. Şimdi batırdığım yerden bunu geçirdim. Yani şuradaki merkezdeki zincirden geçirdim. Şunu şöyle ortalıyorum. Bu şekilde ortaladım ipi. Şimdi biraz ipi ağzımla tuttum hanımlar. Bakın şu anda tahminen yaklaşık orta kısmında duruyor motifimiz. Şimdi bunu şu iki ucu birbirine birleştiriyorum. Bakın şimdi tam daha bir şey dengeli bir şekilde ortaladım. İkisini bakın şöyle çektirip dengeledim. Şimdi şunu tutun. Bunu bırakmayın. Bu motif olan kısmı şöyle bırakın. Kendiliğinden kıvrılacak. Evet. Şimdi kordonumuz bu şekilde oldu. Ben çok sıkı saramadım hanımlar kameraya yetişeceğim diye. Yerim şu anda çok müsait değil. Yanımda tutan arkadaşım, yardımcım da yok. Ne kadar sıkı sararsanız, şöyle kordonu şöyle yakından göstereyim. Hatta netleştireyim. Bakın bu şekilde oldu. Evet. Kordonumuz tamamlandı. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Bakın seksen santimle bu kalınlıkta ve bu uzunlukta oldu. Bakalım. Bir karışım yirmi santim benim. Bir otuz santim civarında bir uzunluğu var. Şimdi bakın burayı hala bırakmadım. Bunu buradan sabitlememiz lazım sökülmemesi için. Geliyorum. Şöyle şuradakini de göstereyim. Bakın şurada. Şunu biraz püskül payı olarak bırakıyorum. Şuradan bir yerden bir tane düğüm atacağım. Buraya artık açılırsa açılabilir. Sorun değil. Şöyle istediğiniz bir yerden bir tane düğüm atabilirsiniz. Artık bu kordonumuz da sökülmez.
Ayracımızı tamamladıktan sonra şu ucuna ben boncuk takmak istemiştim. Maalesef boncuk e, evde yoktu şu anda. Şimdilik böyle bağladım, ipini tellendirdim. Püskül gibi yaptım. Videomun kapak resmindeki gibi uçlarına püskül de yapıp takabilirsiniz. Daha önce öyle yapmıştım ben. Püskül yapılışı da e, kanalımdaki oynatma listesi bölümünde örgü teknikleri adlı bir e, listem var. Oradan da bulabilirsiniz. Şimdi şuradaki sağ üst köşede linkini koyuyorum. İstersen o linke tıklayarak da o videoma, püskül nasıl yapılır videosuna ulaşabilirsiniz. Şimdi bunun düğümünü yaptıktan sonra ben bu ipleri şöyle açıp tellendirdim. Siz de isterseniz o şekilde tellendirip kullanabilirsiniz. Buraya bir tane tahta boncuk ya da güzel bir cam boncuk, inci boncuk bir şeyler takıp yeniden süsleyebilirsiniz. Şu ipimizi de keselim. Şimdi artık hangi ipten yapmak isterseniz kendiniz karar verebilirsiniz. Bakın diva biraz daha küçük bir motif oldu. Şuradaki kordon uzunluğunu da istediğiniz gibi ayarlayıp yapıp sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Ben de bunu dediğim gibi genelde müşterilerime, benden sipariş alan müşterilerime eğer elimde hazırda varsa hediye olarak gönderiyorum. Evet, bugünkü videomuz bu kadar hanımlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.